Başkanı sıfatıyla ilk kez bir Yüksek İstişare Konseyi toplantısında huzurlarınızda olmaktan mutluluk duyuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın toplantımıza katılım nezaketi göstermesi dolayısıyla kendilerine yine yönetim kurulumuz adına enişten teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bu vesileyle yeni Cumhurbaşkanımızı iş dünyamız adına bir kez daha kutluyor ve bu onurlu görevde kendisine başarılar diliyoruz. Yine bu vesileyle Sayın Davutoğlu liderliğinde kurulan altmış ikinci hükümete de başarı dileklerimizi sunmak istiyoruz. TÜSİAD, iş dünyasındaki temsil yeteneğinden dolayı Türkiye'de kalkınma sürecinin önemli bir taşıyıcı unsurudur. Memnuniyetle ifade etmek isterim ki bu salonda bulunan iş insanları Türkiye'de üretimin, katma değerin, dış ticaretin ve vergi gelirlerinin kayda değer bir bölümünü sağlamaktadırlar. Bu sorumluluğun bir gereği olarak Yüksek İstişare Kurulu Konseyi toplantılarında iş dünyası adına küresel gelişmeleri değerlendiriyor, Türkiye'deki kalkınma başlıklarını, iş ve yatırım ortamı gelişmelerini ve bunlara temel oluşturacak demokratik standartların gelişimiyle ilgili değerlendirmelerimizi üyelerimizle ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bugünkü toplantımızda da bu görev çerçevesinde belirttiğim başlıkları kısaca değerlendireceğim. Tespit ve beklentilerimizi de sizlerle paylaşacağım. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin altmış ikinci hükümeti görevdedir. TÜSİAD olarak parti gözetmeksizin hükümetlerle sadece politikalar bağlamında yakın çalışmaya ve oluşturduğumuz görüşmeleri, görüşleri sunmaya her zaman özen göstermişizdir. Bugün de değerlendirmelerimi bu anlayışla gerçekleştireceğim. Değerlendirmelerimi öncelikle küresel istikrar ve küresel iktisadi krizin bulunduğu aşamayı irdelemekle başlamak istiyorum. iki bin yedide başlayan küresel finansal kriz, sıklıkla ifade ettiğimiz üzere sorunun temeline inen yapısal reformların tamamlanamamasından dolayı tüm dünya ekonomisi üzerinde olumsuz etkilerini halen sürdürmektedir. Krizin merkezinde olduğu düşünülen finansal sektör şişkinliği, devletlerin ve hane halklarının olağanüstü borçluluğu sorunlarında kısmi mesafeler kat edilmiş olmasına rağmen küresel koordinasyonda sorun hepimizin bildiği gibi halen devam etmektedir. Tam anlamıyla bir küresel istik-, iktisadi istikrar için bugüne göre çok daha ileri bir küresel işbirliği modeline ihtiyaç duyulmaktadır. yirminci yüzyılın ortalarında kurgulanmış olan uluslararası örgütlenme, bugün karşı karşıya olduğumuz küresel iktisadi sorunları ve daha da ötesinde küresel siyasi dalgalanmaları bertaraf etmekten oldukça uzaktır. Tabiri caizse eski düzen miadını doldurmuştur. Ancak yerini alacak olanın şekillenmesi, kurallarının belirlenmesi son derece zorlu, acılarla dolu bir süreçle yaşanmaktadır.
Küreselleşmenin yeni evresi olarak tanımlayacağımız bu dönem, temel ve haklı, temel hak ve özgürlüklerde daha ileri talepleri, yönetimlerde daha özgürlükçü yapıları, toplumlarda ise sivilleşmeyi ve bireyi merkeze alıyor. Doğal olarak otoriter rejimler, otokratik yapılar yıkılıyor, ancak yerlerini henüz arzu edilen düzeyde özgürlükçü ve sürdürülebilir siyasi yapılar alamıyor. Yaşadığımız eski sistemin küreselleşme baskısına direnç göstermesi olarak okuyoruz yaşadıklarımızı. İşte bugün küresel olarak yaşadığımız siyasi dalgalanmanın merkezinde de gördüğümüz tam olarak budur. Bu dalgalanma ne sadece bir mezhep savaşına, ne bir milli davaya, ne de bir finansal entegrasyon sürecine indirgenemez. Dalgalanmanın temelinde hiç şüphesiz ki yine kapsayıcılık eksikliği var, iktisat var, özgürlük ve demokrasi arayışı var. Bu nedenle şu anda daha henüz başlangıç aşamasında olmasına rağmen G yirmi yapılanmasını olağanüstü bir gelişme, olağanüstü bir girişim olarak değerlendiriyoruz. Yeni küresel düzenin önemli bir nüvesi olarak görüyoruz ve Türkiye iki bin on beş yılı gibi son derece önemli bir aşamada bu girişime ev sahipliği yapacaktır. TÜSİAD olarak G yirmi ev sahipliğinin hem küresel dalgalanmanın azaltılması amacıyla hem de Türkiye'nin itibarı açısından son derece önemli bir fırsat olduğunu ve bu nedenle de bu girişime en yüksek desteği vermeye hazır olduğumuzu buradan tekrar beyan etmek isterim. Dünyadaki olağanüstü siyasi ve iktisadi hareketlenmenin özellikle bölgemizdeki iz düşümleri son derece yoğun hissedilmekte. Türkiye'nin içinde bulunduğu jeostratejik alan, özgürleşme çabalarının yoğun yaşandığı, devlet sistemlerinin yeniden yapılandırılmaya çalışıldığı ve üstelik de yoğun enerji üreten ve de sevk eden bir bölgede bulunmakta. Böyle bir dönemde Türkiye'nin bir yandan dünyaya entegrasyonunu sürdürmesi, diğer yandan da kalkınma ve refah politikalarını başarıyla hayata geçirmesi hiç de kolay değildir. Bu olağanüstü önem arz eden geçiş döneminde toplumsal dirliğimizin muhafaza edilmesi, toplumsal ortak paydaların güçlendirilmesi ve belki de en önce otoritenin adalet duygusundan beslenmesi kritik önem taşımaktadır. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, konuşmamın bu bölümünde sizlere sunduğum bu küresel arka planı temel alıp Türkiye'deki kalkınma başlıklarını, iş ve yatırım ortamı konularını ve bunlara temel oluşturacak demokratik standartların gelişimi hakkında görüşlerimizi paylaşmak istiyorum. Bu noktada hemen belirtmek isterim ki altmış ikinci Hükümet Programı gerek ihtiyaç duyulan kalkınma başlıklarına, gerekse rekabet gücünün artırılması yönündeki politikalara önemle işaret etmiştir. Bundan büyük memnuniyet duymaktayız. Beklentimiz bu programın önümüzdeki parlamento çalışma programını da dikkate alarak önceliklendirilmesi ve etkili bir uygulamayla hayata geçirilmesidir.
Öncelikle eğitim ama eğitimin niteliğiyle ilgili görüşlerimizi paylaşmak istiyorum. Çünkü eğitim kalkınmanın en temel taşıyıcı unsurudur. Bugüne kadar eğitimin kapsayıcılığıyla, yaygınlığıyla ilgili önemli, önemli reformlar gerçekleştirdik. İlk önce zorunlu eğitimi sekiz yıla, daha sonra on iki yıla çıkardık. Eşdeğer önemdeki konu ise bu yaygınlaşan eğitimin elbette niteliğidir. Maalesef eğitimin niteliği konusunda arzu ettiğimiz yerde değiliz. Bu nedenle somut, süratli adımlar atılması gerekiyor. Tabii nitelikli eğitim demek sadece nitelikli istihdam demek değildir. Nitelikli demokrasi, nitelikli toplum, nitelikli öğretmen, yani nitelikli birey demektir. Ülkemizin yirmi birinci yüzyılın bilgi toplumuna yükseltecek, bilgi temelli ekonomide bizi ön saflara taşıyacak nitelikte bir eğitimi hedeflemeliyiz. Genç ve dinamik nüfusumuza temel bilimlerde yetkinleşmeyi, sorgulama ve analitik düşünceyi, yaratıcılık ve yenilikçiliği kazandırmaya ihtiyacımız var. Gerek büyüme performansımızın iyileştirilmesi ve orta gelir tuzağından çıkılması, gerekse kalkınma ivmemizin güçlendirilmesi için eğitim kadar elzem bir başlıkta kadınların iş gücüne katılmasının arttırılmasıdır. İş dünyası olarak istihdam politikalarımızda pozitif ayrımcılık anlayışının benimsenmesi ve bu konudaki en iyi örnekleri yaygınlaştırmak amacıyla çaba sarf etmekteyiz. Hükümetten beklentimiz kadın istihdamına yönelik teşviklerde daha kapsayıcı ve etkili adımlar atılması. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, yine kalkınma başlıkları içinde bizim açımızdan belki de en önemli konu sanayinin ekonomi içindeki büyüklüğüdür. Sanayimizin ekonomi içindeki payı maalesef son on beş yılda olağanüstü gerilemiştir. Bu son derece tehlikeli bir gelişmedir. Sanayisi güçlü olmayan hiçbir ekonomide sürdürülebilir büyümeyi yakalamak mümkün değildir. bin dokuz yüz yirmilerde hiçbir sanayi kuruluşu olmayan bir ülkeden bugün dünyanın en büyük yirmi ekonomisi içine girdik. Bundan gurur duymak elbette imkansız, hakkımız. Ama ileriye doğru bakınca Türkiye sanayi sektörünün çok ileri bir mertebede dünya ile rekabet ediyor olması gerektiğinin de altını çizmek istiyorum. Elbette hizmet sektörlerinin ekonomik faaliyetteki önemini inkar edecek değiliz. Ama bu sektörlerin de sanayinin itici gücüne olan ihtiyacını güçlü bir şekilde dikkat çekmek istiyoruz. Büyümenin yegane itici gücü imalat sanayidir. Son on beş yılda sanayi sektörünün karşılaştığı bu düşüşü iyi analiz etmek gerekmektedir. İmalat sanayi üretimi ve yatırımını cazip kılacak politikaları öncelikle ele almak zorundayız. Hızlı kentleşmenin yarattığı çarpık iktisadi gelişmeler, rant ekonomileri bazı sektörleri dönemsel olarak aşırı cazip kılabilir. Ancak zaten sınırlı olan iş tasarruflarımız verimliliği düşük, ücret seviyesi düşük, teknolojik donanımı düşük sektörlerdeki yatırımlara yönelirse büyümenin sürdürülebilir kılınması mümkün olamaz.
Bilindiği üzere bu yılın sonunda iki bin on beş iki bin on sekiz dönemini kapsayan bir yeni sanayi stratejisi yürürlüğe girecektir. Bu girişim yeni dönemde teknolojiyi, inovasyonu, nitelikli iş gücünü teşvik ederek sanayinin güçlenmesini, rekabet gücünün artırılmasını ve sürdürülebilir çevre kısıtları altında kalkınmayı sağlayacak anahtar bir belgeye dönüşmelidir. Sanayi Strateji Belgesi'nin en yüksek katılımla ve aynı zamanda iki bin on dört iki bin on sekiz Bilgi Toplumu Stratejisi ve eylem planı da dikkate alarak ve iki bin yirmi üç hedeflerini de yakalayacak şekilde hazırlanmasını bekliyoruz. Bu yönde kurum olarak bugüne kadar önemli katkılar sağladık ve bu katkılarımızı sürdürmeye hazır olduğumuzu da bir kez daha hatırlatmak isteriz. Ekonomi politikalarında son on yılın herhalde en belirgin başarısı makroekonomik istikrar alanında olmuştur. Bunun üç ana nedeni vardır. Bir, kamu maliyesinde disiplin. İki, yeniden yapılandırılma sonucunda elde edilen bankacılık ve finans sistemimizin dayanıklılığı. Üç, özerk merkez bankacılığı ve uygulanan dalgalı faiz, dalgalı döviz kuru politikası. Bu üç alanı da gözümüz gibi korumalıyız. Bunları korusu, koruduğumuz takdirde herhangi bir reform yapılmasa dahi Türkiye bugünkü seviyesini büyümede sürdürülebilecek gelişmiş ülkelerin çok çok üstünde. Özellikle ve özellikle bankacılık sisteminde dayanıklılığın devamı, denetim ve gözetim sisteminin güçlendirilmesini, güvensizlik yaratacak asılsız dedikoduların üzerine kararlılıkla gidilmesini gerektirmektedir. Sayın Cumhurbaşkanım ve değerli konuklar, Türkiye'de bin dokuz yüz doksan dokuz Helsinki Zirvesi'nden bu yana hem ekonomik alanda hem de demokratikleşme alanlarında önemli reformlar hayata geçirildi. İktisadi olarak örneğin kişi başına düşen gelirde ve çeşitli kalkınma göstergelerinde A B ortalamasına oldukça yaklaştık. Ancak demokratik standartlardaki burada tabii referansımız Kopenhag siyasi kriterleridir. Henüz arzu ettiğimiz hız ve düzeyde değiliz. Demokratik standartlarımızı etkileyen en temel başlık hukuk güvenliğidir. Bugün saha araştırmaları Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının hukuk sistemine yeteri kadar güveni olmadığını gösteriyor. Bu çerçevede yargı reformunun ivedilikle ele alınması, halen üzerinde çalışılan yargı reformu stratejisinin süratle hayata geçirilmesi ve evrensel standartlarda tarafsız ve bağımsız bir yargı erkinin oluşturulmasını şart görüyoruz. Bu öncelikli bir alandır. Çünkü hukuk güvenliği, hukuka güven, hukukun öngörülebilirliği hem tek tek yurttaşlarımız için hem de yatırım yapan iş dünyasının güven duyması için hem de milli itibarımızın, itibarımızın güçlendirilmesi için hayati önemdedir.
Toplum olarak asıl ihtiyacımız bireyi devlete, devletin de bireye güvenini sağlamaktır. Demokratik standartların A B normlarına yaklaştırılması açısından devlet organlarının eylem ve işlemlerinde yargısal denetime tabi olmaları, kamu kurumlarının şeffaflık ve hesap verebilirlik anlayışıyla çalışması ve yolsuzlukla mücadele, müteşebbisin ve mükellefin devlet kurumlarının tarafsızlığına inanması büyük önem arz etmektedir. Demokratikleşme başlığı altında sıralamaya çalıştığım tüm bu konular ve beklentiler altmış ikinci Hükümet Programı'nda ilk defa tarih belirtilerek somut olarak yer verilen A B'ye iki bin yirmi üç yılında tam üyelik hedefi çerçevesinde zaten atmamız gereken adımlardır. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, A B ile ilişkilerimizin bugün istediğimiz düzeyde olduğunu söylememiz elbette mümkün değil. A B'nin yaşadığı derin kriz nedeniyle içine kapanması, A B üye ülkeleri de, A B üye ülkelerinde genişlemeye gösterilen kamuoyu tepkisinin siyasetçileri risk almamaya itmesi, Kıbrıs sorunu gerekçe gösterilerek fasılların açılmaması kuşkusuz bu durumda pay sahibi. Hepimiz A B üyesi bazı ülkelerdeki samimiyet eksikliğinden, ahde vefa ilkesinin dikkate alınmamasından şikayetçiyiz. Ancak sabırlıyız. Sabırlıyız çünkü biliyoruz ki şartlar oluştuğunda gerçekleşecek olan A B üyeliği hem bizi, Türkiye'nin hem de A B'nin ortak bir kazanımına dönüşecektir. Demokratikleşme süreci ve A B uyumundan bahsederken elbette iş dünyası olarak bir konunun tam bilincindeyiz. Türkiye, bireyi merkeze alan, bireyi devlete karşı koruyan, sivil, katılımcı ve dengeli kontrol mekanizmaları güncellenmiş yeni ama yepyeni bir anayasa yapma ihtiyacındadır. Bu ihtiyaç sadece bir takım düzen, demokratikleşme düzenlemelerini hayata geçirmek için değil, Türkiye'nin yeni dünya düzenindeki itibarı için de bir elzemdir. Kaldı ki bugün talep ettiğimiz önemli sayıda düzenleme ve Kopenhag siyasi kriterlerinin önemli bir bölümü zaten anayasal düzenlemeleri öngörmektedir. Geçtiğimiz dönemde çeşitli nedenlerle duraksamaya uğramış yeni anayasa çalışmalarının en geç önümüzdeki genel seçimler sonrasında hemen başlamasını bekliyoruz. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarına en büyük borcu budur, en büyük sorumluluğu budur. Çünkü bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile toplumsal enerjinin harekete geçirilmesi, demokratik yapılanmanın tamamlanması, hukukun üstünlüğünün hayata geçirilmesi, demokrasi kültürünün içselleştirilmesi kesinlikle ama kesinlikle mümkün değildir. Yeni anayasa konusunda TÜSİAD olarak yirmi yıla yakındır somut çalışmaların hayata geçirilmesinde öncü olduk. Önümüzdeki dönemde de yine bu yönde üzerimize düşen sorumluluğu üstlenmeye hazırız.
Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar, son olarak Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde çöz- başlatılan çözüm sürecinin de ivme kazandırılarak sonuca bağlanmasını Türkiye'nin geleceği açısından son derece önemsiyoruz. Çözüm sürecinin niteliği gereği muhalefetin ve sivil toplumun da katkılarının varılacak hedef açısından önem taşıdığına inanıyoruz. Bilhassa ana muhalefetin bu sürecin dışında kalmasını çözümün sağlığı açısından riskli buluyoruz. TÜSİAD olarak Cizre ve Batman'a yaptığımız ziyaretlerde sürecin ekonomik ayağına sahip çıkacağımızı açıkça belirttik. Bu kararlılığımız çerçevesinde altı Kasım'da daha önce ilk defa Cizre'de açıkladığımız TÜSİAD Doğu ve Güneydoğu Anadolu Yatırımcı ve Danışma Konseyi'nin üçüncü toplantısını geniş bir katılımla bu kez Van'da gerçekleştireceğiz. Şu ana kadar dile getirdiğim kalkınma başlıklı, başlıkları ve demokratikleşme reformları inanıyoruz ki Türkiye'nin önünü açacak ve ülkemizin uzun dönem hedeflerine ulaşmasını kolaylaştıracaktır. Sayın Cumhurbaşkanım, sözlerime son vermeden önce bizi en çok kaygılandıran bir konuda doğrudan sizlere hitap etmek istiyorum. Toplumumuzda son yıllarda belki de hepimizin katkısıyla oluşmuş bu ağır kutuplaşmanın ülkemize zarar verebileceğinden kaygı duyuyoruz. İçinde bulunduğumuz kutuplaşma ortamı, konuşmamda paylaştığım tüm politika önerilerini, olumlu bekleyişleri, kalkınma politikalarını anlamsız kılacak, reform alanını sınırlayacak ve toplumda kardeşlik ve güven duygularını zedeleyecek bir aşamaya kesinlikle gelmemelidir. Kutuplaşmanın bertarafı konusunda eğer somut bir ilerleme kaydedemezsek korkarım ki üzerinde önemli uzlaşmalar gerektiren reform alanlarında, örneğin çözüm sürecinde, örneğin yeni anayasada yol alamayız diye düşünüyoruz. İşte tam bu noktada Sayın Cumhurbaşkanım, halk tarafından seçilmiş ilk Cumhurbaşkanı olmanız da nedeniyle kutuplaşmanın bertarafında çok önemli bir rol üstlenebileceğinize inanıyoruz. Uzlaşmacı bir tutum ile sadece gelecek hedeflerine kilitlenerek devletin kurumları, siyasi partileri ve her türlü toplum kesimi arasında yeni bir toplumsal mutabakatın oluşturulmasında öncülük edebileceğinize inanıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, söz konusu toplumsal mutabakat sağlandığında Türkiye inanıyoruz ki rekabet gücü sıralamasında dünyadaki ilk on ülke arasına girebilecek, en geç iki bin yirmi üçte A B üyesi olabilecek ve bölgesinde istikrar, demokrasi ve laikliğin teminatı olabilecektir. Beni dinlediğiniz için en içten teşekkürlerimi sunarım.
Efendim, Sayın Cumhurbaşkanımızı kürsüye davet etmek istiyorum.